Anne ve baba olmak, emekliliği ve istifası olmayan tek meslektir. Anne ve baba olduktan sonra bu meslekten emekli olamazsınız, istifa edemezsiniz.
Adana Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü, eğitimci, psikolojik ve aile danışmanı Nevzat Özer, sosyal medyada anne ve babalığa dair bir video paylaştı. Özer paylaşımında, "Anne ve baba olmak, emekliliği ve istifası olmayan tek meslektir. Anne ve baba olduktan sonra bu meslekten emekli olamazsınız, istifa edemezsiniz" dedi.
Büyük bir sanal otobandalar ve bu otobanda neredeyse birbirlerine çarpmaları imkansız gibi. Toza toprağa bulanmayan, dedesiz, ninesiz ve ninnisiz büyüyen yüzyılımızın çocuklarını nasıl anlayacağız? Onlara nasıl anne babalık yapacağız? Ebeveyn olarak kadim kültürden getirdiğimiz bir sürü deneyimimiz var. Bu tecrübeleri hem modern hem de geleneksel bir yaklaşım içinde yüreklere dokunmaya çalışıp harmanladığımız önemli bir argüman haline getirmeye çalışıyoruz. Yani biraz modern yaklaşım, biraz geleneksel yaklaşımdaki etkili anne ve baba tekniklerini kullanmaya çalışacağız.
Adana'nın Merkez Seyhan ilçesinde bir iş yerinin güvenlik kamerasına su borusunun patlamasıyla asfalt yolun bir bölümünün yerinden sökülmesi ve kısa süre sonra da yolun su altında kalması kaydedildi.
Türkiye hiç kuşkusuz NATO'nun vazgeçilmez bir müttefikidir. Bu dün olduğu gibi bugün için de böyledir.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, 21. Yüzyılda NATO, Sınamalar, Ortaklık ve Gelişme Paneli'nin açılışında konuştu. Altun, "Türkiye ulusal güvenliğini sağlamaya hem muktedir hem de kararlıdır" dedi.
Ayrıca ülkemiz NATO'nun uluslararası misyonlarında ittifaka en fazla katkı sunan ülkeler arasındadır. Türkiye, Balkanlar ve Afganistan başta olmak üzere NATO'nun alan dışı misyonlarında en fazla katkı sunan 5 ülkeden birisidir.
Evet, teşekkür ederim Selma Hanım. İlk defa uzun zamandan beri Covid salgınında biliyorsunuz maskelerle öğrencilerimiz sınavlara girdiler, dersler dinlediler. İlk defa maskesiz bir şekilde öğrencilerimiz LGS sınavına girdiler 5 Haziran'da.
Bildiğiniz gibi LGS sınavı çok büyük bir organizasyon. 81 ilde 922 ilçede yaklaşık 700 bin öğretmenimizin görev aldığı bir sınav oldu. Çok başarılı bir şekilde, sorunsuz bir şekilde nihayetlendi.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Anadolu Ajansı Editör Masası'nda gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Bakan Özer, LGS'de bugün itibariyle iptal edilen hiçbir soru yok dedi.
İptal edilen hiçbir soru yok. Ya bu çok önemli. Çünkü her bir sorunun kritik bir işlevi var, bir anlamı var yerleştirmede. Ama şunu da dikkate almamız gerekiyor. Selma Hanım çok daha ayrıntılı bilir. Bu sınav sadece yaklaşık 1 milyon 236 bin öğrencimizin, 8. sınıf öğrencilerimizin sadece sınavlı okullara yerleştirilmesiyle ilgili kullandıkları bir sınav. Yani aslında normalde öğrencilerimizin %92'si herhangi bir sınava girmeye, LGS sınavına girmeye ihtiyaç duymadan çok rahat bir şekilde tercih ettikleri lise türlerine yerleşebiliyorlar.
Terör örgütü neredeyse, katillerin ürediği ve yuvalandığı bölgeler neresiyse, oralar Türkiye'nin ezici müdahalesine sahne olacaktır.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli, Ege'de boğulmak isteyen hiç durmasın çıksın karşımıza dedi.
Türkiye'nin bu kararlı ve kahramanca duruşundan rahatsız olan malum ülkelerin Yunanistan'ı koz olarak sahaya sürmesi tesadüfi değildir. Miçotakis tıpkı dedeleri gibi tekraren maşallah heves etmesi, Ege'de gerginliği tırmandırıcı söz ve politik eylemleri bardağı taşıracak aşamaya doğru hızla mesafe almaktadır.
Geçen hafta Konya'daydık. Çiftçi arkadaşlarımızla, kanaat önderlerimizle geniş bir kitleyle beraber olduk. Gençlerle beraber olduk, kadınlarla beraber olduk. Onların dertlerini dinledik. Şanlıurfa'da verdiğim sözü, Van'da verdiğim sözü hatırlattılar. Dediler ki çiftçiler, ya acaba Konya'da da çiftçiye elektriği ücretsiz verecek misiniz? Bunun sözünü sizden alabilir miyiz diye. Hiç meraklanmayın dedim. Konya'da da vereceğiz. Şanlıurfa'da da, Diyarbakır'da da, Adana'da da, Mersin'de de, Şanlıurfa'da da her yerde çiftçiye elektriği ücretsiz vereceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında konuştu. Kılıçdaroğlu, biz bu ülkede var olan bütün sorunları çözmeye talibiz dedi.
Sadat'ı sordular. Biraz böyle endişeyle acaba seçim güvenliği olur mu? Onlara da söz verdim. Biz hayatta olduğumuz sürece, son Cumhuriyet Halk Partili hayatta olduğu sürece, ayakta olduğu sürece, mücadele ettiği sürece Sadat ve benzerlerinden asla çekinmeyin, asla korkmayın. Çünkü biz Kuvayi Milliyeciyiz.
Azerbaycan'da geçen yıl düzenlenen Aerobik Jimnastik Dünya Şampiyonası'nda altın madalya kazanarak Türk spor tarihine geçen Ayşe Begüm Onbaşı, bu başarısını Portekiz'de düzenlenecek şampiyonada da tekrarlamayı hedefliyor. Onbaşı, iki defa üst üste dünya şampiyonu olan bir kişi aerobik jimnastik tarihinde yok. Bu ilki ülkemize getirmeye çalışıyoruz dedi.
Seneki dünya şampiyonluğundan sonra bu seneki dünya şampiyonası için de yoğun çalışma tempomuz devam ediyor. Haftalık 6-7 günlük antrenmanlar ve 4 ila 8 saat arasındaki antrenmanlar ile dünya şampiyonasına hazırlanıyoruz tekrardan. Tabii ki yoğun bir süreç, bunaltıcı olabiliyor ama bunun yanında hedef büyük olunca hiçbir önemi kalmıyor.
Milli sporcu Nazlı Savranbaşı, 11-14 Ağustos'ta Almanya'da düzenlenecek 2022 Avrupa Kadınlar Artistik Jimnastik Şampiyonası'nda kürsüye çıkmayı hedefliyor. Savranbaşı, "Avrupa'da madalya kazanırsam devamının çok güzel şekilde geleceğine inanıyorum" dedi.
Heyecanlıyım. Şu anda Mersin'de kamptayız. Olimpiyattan sonra yavaş yavaş yarışmalar başlıyor. Bir olimpiyattan sonra sakatlık sürecim oldu. O beni birazcık düşürdü ama şimdi yeni hedefler, yeni yarışmalar var. Takım arkadaşlarımla birlikte Mersin'de kamptayız. Sıkı bir şekilde hazırlanıyoruz yarışmalar için. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bingöl ve Elazığ arasındaki Gerendal Gölü doğal güzelliğiyle doğa tutkunlarını ağırlıyor. Bingöl'ün Şabanköyü ile Elazığ'ın Palu ilçesine bağlı Büyükçatlı Köyü arasında yer alan Gerendal Gölü, 2300 rakımlı Yayla Dağı'nın zirvesinde bulunuyor.